Hüsamettin Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Şimdi bu güzel oteli izleyicilerimize anlatalım. Buraya gelmek, konaklamak isteyenler için. Neredeyiz, nasıl bir otel, neler sunuyoruz?
Efendim Tokat merkezdeyiz.
Hı hı.
Otelimiz 30 odalı.
Hı hı.
İçerisinde hamam, havuz, spa merkezimiz var.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yaklaşık 50 kişi ağırlayabiliyoruz şu an.
Hı hı. Oda kahvaltı şeklinde mi?
O da kahvaltı şeklinde yapıyoruz.
Bunun yanı sıra bulunduğumuz restoranda hizmet veriyoruz.
Restoranda evet hizmet veriyoruz.
Restoran hizmetimiz nasıl oluyor? Akşam yem servisi mi?
Akşam yemeği, sabah kahvaltısı ve Tokat'taki misafirlerimizi de bekliyoruz gün içerisinde.
Hı hı. Yani sadece burada konaklayan değil, dışarıdan da gelip bu güzel restoranda lezzetli yemekler tadabilecekler.
Tabii tabii dışarıdan gel. Evet. Evet, evet, evet.
Hı hı. Peki nerelerde nasıl ulaşabilirler? Sosyal medyada var mıyız?
Varız efendim. Sosyal medyada varız.
Hı hı. Ne olarak geçiyor?
Instagram'da varız efendim.
RUSH Hotel olarak.
RUSH Hotel olarak varız, evet.
Tokat tam merkezde, her yere yürüme mesafesinde, tarihi dokusu yüksek bu şehirde bu güzel otelde konaklasınlar.
Evet. Kesin, evet. Evet. Evet, bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Misafirperverliğiniz için tekrardan sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.